على الو... على الواقع. الجملة. تمام يلا بدك شيء؟
Evet, Dönertaş'tan mezarlık başına doğru yürüyorum sokaktan. Arada araçlar da geçiyor burada. Afganlıların ve Suriyelilerin çoğunlukla yaşadığı bir bölge burası.
Parça değil işte.
Hayırlı işler. Selam, hayırlı işler.
Ya, yarın Allah'ın izniyle erken geleceksin. Değil mi? Erken geleceksin.
Evet, yürümeye devam ediyoruz. Eyvallah.
Ha bak ne görmüyor musun? Siktir bakalım bizim orada karısı kaç parası?
Merhaba.
Sor kardeşim.
Bakalım burada yaşam nasıl gidiyor? Hayat pahalılığıyla ilgili neler söyleyecek? Buradaki e, çoğunlukla yaşayan insanlar e, hangi ırktan? Türk mü daha çok, Afganlı mı çok, Suriyeli mi çok? Neler söyleyeceksiniz, sizi dinliyoruz.
Suriyeli daha çok var burada.
Afganlı?
Afganlı az var. Artı Afrikalılar çok var.
Afrikalı da mı var?
Afrikalı çok var. Her, her çeşit milletten Afrika'da, Afrikalı var.
E, burada mülk edindiler, esnaflık yapıyorlar falan diyenler de oldu. Doğru mudur?
Bütün dükkanlarını kiraladılar.
Kiraladılar.
Evet. Mesela beş lira olan dükkan bin beş lira oldu burada. Türkler az kaldı şey için. Dükkan kiralamak için az kaldı. Çoğu yani Suriyeli oldu burada yani.
Evet.
Evet.
Sen neler söylemek istersin başka?
Vallahi kardeşim bizim burada hayat güvencemiz yok bizim burada. Kavga, kavga olunca polisi arıyoruz, yarım saatte bir saatte polis gelmiyor.
Neden abi hayat güvencen yok?
Onun için yani kardeşim.
Kimler kavga ediyor daha çok?
En çok Suriyeliler daha çok kavga.
Türklerle Suriyeliler kendi aralarında mı kavga ediyorlar?
Kendi aralarında kavga ediyorlar. Bıçak, zopa girişiyorlar birbirine burada yani.
Hadi ya.
Evet.
Neyi paylaşamıyorlar peki?
Sokakları paylaşamıyorlar burada hemşerim.
Ha, herkesin sanki böyle bir bölgesi var burada.
Tabii ki.
Öyle mi yani?
Tabii ki. Aynen böyle efendim. Aynen böyle.
Sen buraya giremezsin.
Yok, giremezse kendi aralarında tatsızlıklar yapıyorlar.
Ha.
Akşama kadar nargileler içiyorlar.
Bir haraç alma gibi falan bir öyle öyle şeyler var mı?
Yok, yok, haraç maraçlar yok. Yok, yok, öyle bir, yok, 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 yok.
Esnaftan birbirlerinden falan.
Biz varız, öyle bir şey olur mu canım burası? Daha başım, biz kabul etmeyiz biz.
Eyvallah.
Evet, biz Türk'üz, Allah'a şükürler olsun. Müslümanız. Bayrak bir, vatan bir. Ee, efendime söyleyeyim, bayrağımız birdir yani bizim efendim yani. Ben vatansever, ben de on sekiz ay askerlik yaptım.
Eyvallah.
Bu vatanda vergi veriyorum, şey veriyorum.
Eyvallah.
Onun için efendim.
Evet, şu anda mezarlık başındayız. İki çeşmelikten e, mezarlık başı inen yolu gösteriyorum size. Hemen sağ tarafında daha önce burada dükkanların olduğu ama altında tarihi eserlerin o zaman e, bilerek üzerine binaların yapıldığı, dükkanların, iş yerlerinin yapıldığı, şu an e, büyük bir e, kazı çalışmasıyla tarihi eserlerin meydana çıkarıldığı bir alandayız burada. Hemen e, kameramın objektifini sol tarafıma doğru çeviriyorum. Burada tarihi Agora söğüşçüsünün mekanı var. Çok meşhur bir söğüşçü, tarihi Agora söğüşçüsü. E, yiyenler tadının damağını bilenler buraya gelip buradan e, yedi yirmi dört açıkmış mekan ve buradan alışveriş yapıyorlar, karınlarını doyuruyorlar.